Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Klasik bir açılış yapmayacağım. Bugün ayın 17'si aslında. 17'si mi desem, 18'i mi desem bilmiyorum. 17'si saat 18.30 civarı şu anda ama biz bu sesli gazeteyi 18 Kasım için yapıyoruz. Bugün bir deneme yaptık. Artık sabahları koyalım diyoruz. Bakalım belki bir faydası olur mu? Deneyelim yani, denemekten bir şey çıkmaz. Bugün beklediğimiz gibi bir sonuç çıkmadı hemen. Belki bir iki üç gün sonra veya videoların içeriğinden dolayı, attığımız başlıktan dolayı da olmuş olabilir. Neyse, öyle bir deneyelim. Gerçi ben canlı yayın yapmak istiyorum arkadaşlar ya. Sizinle canlı canlı daha güzel oluyor. Canlı yayın yapmak istiyorum da işte bu sefer de o fotoğrafları bilmem neleri falan koymak lazım. Onun da var bir programı bilmem nesi. Bir türlü de başına oturup öğrenemedim. Öyle. Ben o zaman Sesli Gazete'ye geçeyim. Siz de bir işte çay çorba ısmarlamak isteyen varsa, bak uzun zamandır söylemiyorum. Sırf bir iki arkadaş bundan rahatsız oldu diye. Niyeyse halbuki. İşte abonelik mabonelik arkadaşlar, siz biliyorsunuz. Şurada olsanız mesela ben size şimdi böyle bir çikolata ısmarlarım. Yılbaşı geliyor ya artık, çikolata reyonları maşallah doldu taşıyor böyle. Ben geçeyim Sesli Gazeteye. Evet, ne olmuş arkadaşlar bir gündür Türkiye'de? İddia lan, bu iddia değil ki artık bunlar ya. İddia olmaktan bile çıktı ya. Kaç kişi geçti? Dolayısıyla bu iddia değil artık. Bu prejudis yani. Neyse, İyi Parti'den istifa eden Adnan Beker AKP'ye geçecek diye bir iddiaymış. Bence iddia şu olurdu. Bence o adam geçmez denseydi eğer bu bir iddia <laughs> olabilirdi ama bu bir iddia değil. Çünkü bugüne kadar İyi Parti'den istifa eden herkes AKP'ye geçti. Bu adamın da <laughs> istifa etmiş. Muhtemelen AKP'ye geçer yani. Başka nereye gidecek? Gidecek bir yeri mi var ya? Esat, kardeşim Esat, Esed neyse genel af ilan etmiş arkadaşlar <laughs> ülkede. Zaten ülkesinin %40'ı işgal altında, <laughs> %10'u Erdoğan tarafından, diğerleri işte ne bileyim var orada, biliyorsunuz yeni yapılanmalar oldu. Şimdi genel af ilan etmiş. Bu diktatörlerin de bir huyu var. Genel af ilan ediyorlar. Millet ortaya çıksın da bakalım kim var kim yok görelim. Ondan sonra biz yine yapacağımızı yaparız gibi mi düşünüyorlar ne? Yani hani bir örnek olur mu acaba diyeceğim. Genel af neyin genel affını ilan ediyor tabii. Şimdi genel af, şimdi içeriğini okumuştum demin de size tekrar paylaşayım arkadaşlar. Suriye Devlet Başkanı I agree, tamam ya tamam, 50 tane çıkar şimdi. Genel af ilan ettiğini açıkladı.
Suriye Devlet Başkanı ülkesinde genel af ilan ettiğini açıkladı. Esad'ın imzaladığı kararnameye göre idam cezaları müebbet hapse çevrilecek. Müebbet hapis cezasına çarptırılanların ise cezaları 20 yıla indirilecek. Genel affın 16 Kasım'dan önceki suçları kapsadığı açıklandı. 16 Kasım. Bu senenin 16 Kasım'ı. Yine adam bak genel afta hani şey yapmıyor ha. İti kopu <laughs> sokağa salmıyor yani. Tabii şimdi muhalifleri de sevmiyordur o adam. O meselenin ayrı bir boyutu da. Biz de genel af ilan edince sadece it kopuğa vuruyor bu genel af. Yok bilmem işte Covid affı, yok ot affı, bok affı falan diye yine masum içeride kalmaya devam ediyor. Evet, mesela içeride kalmaya devam ediyor derken müebbet hapis cezası verilen Harbiyeli 3 kız öğrenciden Nagihan Yavuz hastaneye kaldırıldı. Şunlara her gördüğümde canım sıkılıyor. İçeride hala var. Lan bunların ya şu pırlanta gibi kızların darbe yapabileceğini, lan bunlar askeri lise öğrencisiymiş. Harbiyeli 3 kız öğrenci. Bunların Melek Çetinkaya biliyorsunuz çok bunlarla alakalı, hatta avukatı neydi unuttum adamın adını. Ya kardeşim bunların darbeyle nasıl bir alakası olabilir ya? Ulan bunlar öğrenci. Çök dersin çöker, kalk dersin kalkar, koş dersin koşar. Bunlar emir kulu ya. Ya bir insanın gençliğini nasıl heba edebilirsin daha başka ya? Bir gençlik gitti ya. Ve bu bir daha gelmeyecek bir şey. Gençlik hayat gibi yani, şey demiyorum tabii yaşlı olunca olsa daha iyi olurdu falan demiyorum da yani hani 70 yaşındaki bir adamla bu 20 yaşındakinin gidip aynı değil yani. Ya bu yaştan sonra sen çıkacaksın mesela, hiçbir şey olmasa yarın tamam bunlar dışarıya çıkıyor desen yine sorunları bitmiyor bu insanların ya. Hastaneye kaldırılmış ama işte var yukarıda haberi var. Şerefsiz tecavüzcü birisi olsaydı şimdiye çoktan çıkmıştı. Yine boşandığı karısını öldürmüştü. Kaynanasını öldürmüştü. Yine içeriye girmezdi. Girseydi yine çıkardı yani. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın omzuna konan arı korumalar tarafından fark edilince hemen uzaklaştırıldı. O da eziyor. Onun bir yeğeni var ya, bunun koruması. O da sapık bir adam. Çok yakınında onun. Güvenmiyor tabii kimseye. O yeğenine kendini emanet etmiş. Çok konuşurken sırtına bir arı konuyor. Arıyı da şöyle eliyle atıyor. <laughs> Üzerinde eziyor ya. Hayvanata dahi acımaları yok yani. Neyse eziyor onu orada. Tabii biz acaba kabul olacak duamız mı dedik? Hani hay dilini eşek arısı soksun dediğimiz çok oldu. Tam o duamız kabul olmak üzereyken yani ramak kalmıştı. <laughs> Namussuz görmüş ya.
Evet, bir haber dolaşıyor. Doğu Ergil. Doğu Ergil normalde kompetan bir adam yani. BP ülkemizdeki 700 civarındaki istasyonunu satıp çekilecek. HSBC şube azaltıyor. Koç, Ford, LG 32 milyar dolarlık yatırımı iptal etti. Mazda çekiliyor. 2 yıl önce Honda Türkiye'den çekildi. 2019'da Volkswagen fabrika kurmaktan vazgeçmişti. Ne oluyor? Ne oluyor? Ya bir dakika Doğu Ergil hocam ya, dur bir yeni kalktım, bir elimi gözümü yıkayayım da bir dur bir. Dur bir ne oluyor anlarız yani. Lan ne oluyorsu mu var yani? Öyle bir ülkeye gelir mi? Ülke ahıra dönmüş. Ahıra çevirmişler ama salak mı bu herifler? Milyar dolarlarını öyle bir ülkeye bağlasın. Terör desen var, sosyolojik problemler desen var, eğitim var, ekonomi boktan. Yani bu ülke şey gelir mi? Geçen de işte ekonomi bakanı diyordu işte Avrupa'dan yatırımcı bekliyoruz, kapılarımız sonuna kadar açık. Falafaş olmuşsun, açarsın tabii kapılarını. Getirir mi sana adam, verir mi parasını? Hıyar. Doğu Ergil'e demedim yani. Bu ekonomi bakanına dedim. Yani <laughs> Doğu Ergil'in yani şey gibi oluyor böyle, Doğu Ergil gibi işte hani bu işi bilen adamların böyle mesajlar atıp hani Cüneyt Özdemir atsa tamam <laughs> derim de ya o salan. Ya böyle yeni gelmişiz ülkeye gibi hiç haberimiz yoktu ya, ne oluyor ya, ne oluyor işte filan. Ülkeden niye çıkıyorsunuz ya, durun filan. Ülkenin hali ortada. Merdan Yanardağ, Hrant Dink FETÖ tarafından planlanarak öldürüldü. Olayda AKP iktidarının sorumluluğu büyüktür, unutulmasın. Merdan Yanarmal. Yani şu FETÖ tarafından planlanarak öldürüldü de <laughs> şu silah kullanan FETÖ'cüleri bir bulamadık ya. Yani şu, bir silahlı FETÖ'cü yakalayamadık işte. Sorun olan o yani. Yakalıyoruz yakalıyoruz. Ya dolma hazırlarken işte hapishanedekilere yardım etmek için bilmem ne filan. Ama bir türlü böyle bir elinde silahla böyle bir organize suç örgütü şeklinde bir FETÖ'cü bulamadık. O çok tuhaf bir şey yani. Yani sen <laughs> Sezen Aksu'nun parasını verdin mi? Ya bir adam kaç yıl olmuş hala Hrant Dink, hala FETÖ bilmem ne filan diyor. Ya bir adam, bunu tekrar etmek lazım. Türkiye'de FETÖ retoriğiyle konuşuyorsan onun üstüne hemen çizeceksin yani. Hemen. Ya bu ne basitliktir ya. Mecliste S-400 tartışması. <laughs> Milli Savunma Bakanı Güler. Yani Milli Savunma Bakanı Güler'den tut da orada ona bu soruyu soran <laughs> Veli Ağbaba da <laughs> öküzün önde gidenleri. Şimdi Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler diyor ki S-400'e ihtiyaç duyduğumuz anda düğmeye bastığımızda ne olduğunu merak edenlerin hepsi görür diyor. Yani öyle kudretli bir şey bu yani. Oğlum sen Milli Savunma Bakanısın. Düğmeye bastığın anda bu savunma füzesi, yani sana bir füze atılması lazım ki sen onu karşılayabilesin yani bunun maksadı o. Yani hani sen Bassan düğmeye gitse bir yeri vursa ve millet o nasıl vurdu ya, nasıl bir çukur oluştu orada filan, nasıl kaç bin insan öldü filan, ne kadar şiddetli bir füzeymiş bu filan, hani dedirtirsin de <laughs> ya bu nedir, düğmeye bastığımız anda filan herkes görür bunu filan. Veli Ağbaba da o da diyor ki niye kullanmıyorsunuz diyor. Niye kullanmıyorsunuz? Şimdi Milli Savunma Bakanı da haklı olarak yani iki tane sağır dilsizin anlaşması gibi. Nereye kullanacağız? Bu çamaşır makinesi mi diyor yani. Çamaşır makinesi tabii ya, çamaşır makinesi adam haybeye böyle bunu düğmeye basıp kullanacak hali yok ya. Veli Ağbaba soruyor bunu da. Neyse, Milli Savunma Bakanı tabii öyle es geçmeyelim yani. Şimdi bir adam saçmalamaya başladıysa onu <laughs> devam ettirmesi lazım biliyorsunuz. Şimdi bu adam diyor ki sınırlarımız bugüne kadar olmadığı kadar güvenilir durumda diyor. Yani hiç olmadığı kadar güvenilir yani. Hiç olmadı öyle bir şey. Yani böyle bir güvenilirlik durumu hiç olmadı Türkiye'de. Bildiğiniz gibi değil. 15-20 ülke bizim sınırlarımızı görüp kendi sınırlarını da uygulamak için ülkemize geliyor yani. O ülkene gelip bunları görmek için ülkene gelenler de belki mülteciler olmasın. Ulan biz bu sayede bunu görmeye gidiyormuş gibi adamların ülkesine gidip adamların ülkesine iltica edelim falan. Hangileri işte <laughs> Afganistan bilmem ne yönetim kurulu üyesi, sınırlardan sorumlu bakan, neyse işte vardır yani işte Somali'den şuradan buradan. Yani böyle bir şey denir mi? Ülkende 5 milyon senin mülteci var. 5 milyon 6 milyon neyse <laughs> mülteci var. Her gün haberlerde, sosyal medyada şurada burada görüyoruz. Sınırlardan böyle hoplaya zıplaya geçen Pakistanlılar, Afganlar bilmem neler. Sorun ülkeye insanların girmesi değil. Senin ülkenin güvenliği, sınır güvenliği çıkmak konusunda, girmek konusunda değil ki. Herkes giriyor ama kimse çıkamıyor. O konuda çok güvenli bir ülke. Ona bir şey demiyor. Kimseyi bırakmıyor yani. O ülke kimseyi bırakmıyor. Bir de sanki böyle yani bu dünyaya örnek oluyormuş gibi. Dünya görüyor bunu, vay be. Hiçbir mülteciyi sokuyorlar ama hiç mülteci dışarıya çıkamıyor ya. Nasıl güvenli bir ülke. Yani komşular için güvenli tabii. Yunanistan için, Bulgaristan için güven arz ediyor yani bu durum. Evet, protestolarda bakalım ne yenilikler olacak diye her gün artık bakıyoruz. Yani İsrail'i nasıl protesto edebilirler falan diye. Şimdi İsrail de küçücük bir ülke. İsrail biliyorsun, anlatmaya gerek yok yani toplam nüfusu, dünyaya oranla olan nüfusu. Ama İsrail Yahudi komünitesi dünyanın pek çok ülkesinde var, özellikle Batı'da. İsrail'den sonra en çok işte Yahudi Amerika'da, ondan sonra Fransa'da var filan. Şimdi bu kefiye var ya bunların, yok işte poşu neyse arkadaşlar. Burada yıllar önce, yani 3-5 yıl olmuştur, bir röportaj çıkmıştı. Bir Fransa'da yaşayan bir Yahudi bu kefiyeyi yemin ediyorum Avrupa'ya, Orta Doğu'ya neyse bunu pazarlayan adam bir Yahudi.
Fransa'da yaşayan Yahudilerden bir tanesi. Alıyor gidiyor İsrail'e. İsrail'de o artık. Bunlar var ilişkileri ya Batı Şeria'da neyse yani bunların üretim tesisleri var. Oradan <laughs> alıyor, geliyor Avrupa'da pazarlıyor bunları. Millet de bunları alıyor giyiyor. O Türkiye'de protesto edenler falan var ya, bunları giyiyorlar. Tabii şimdi Çin'den gelen var bilmem ne de var falan da. Buna zannediyorlar ki yani bunu sonuçta pazarlayan yani bu adam bu işin içinde. Bundan para kazanıyor. Biz Filistin'i destekliyoruz falan <laughs> zannediyor adam kendini. Tamam destekliyorsun da işte ama bunu getiren <clears throat> çünkü Gazze'li bunu satamıyor. Batı Şeria'dan neyse çıkmıyor bu. Dışarıya ticaret İsrail'in kontrolünde oluyor. Bir İsrail'e bir komisyon gidiyor veya aradaki o İsrailliye bir komisyon gidiyor. Sen bir şekilde zaten ona katkıda bulunmuş oluyorsun. Neyse konu bu değil. Bir eczacı, <clears throat> ya hadi sokaktaki adamın yani işte kola dökmesini bilmem nesini anlarsa, eczacı deyince ne bileyim hani biraz daha böyle okumuş etmiş gibi bir tip aklına geliyor yani Özgür Özel. <laughs> Diyorsun <clears throat> Filistin'in yanında olduğunu göstermek için Bayer firmasına ait ürünleri satmayacağını belirtti. İlaçları çöpe atıp sosyal medyada paylaştı. Şimdi bir, ilaçları çöpe atma mevzusu. İki, <clears throat> bunu TikTok'ta mı ne paylaşıyor? Arkada kullandığı müzik sanki çok eğlenceli bir şey yapıyormuş gibi, sanki bir yemek tarifi veriyormuş havasında. Şu.
Just got a lot going down now up in this
Bu. Bu.
Here we go.
Ha. Müzik de İngilizce. Şarkıyı söyleyen de <laughs> Yahudi filansa eğer ama. Şimdi bunları Bayern firmasının işte şeylerini topluyor. Şimdi kim sana dedi? Şimdi bu demişti lan ben eczacıyım, kola satmıyorum. Ne bileyim ya Starbucks'ta <laughs> değilim hani kahvede satmıyorum. Benim işte bir şey protesto etmem lazım. Reyonumdaki ürünlerden bir tane Bayern olsun. Bayern'i ben işte lan para yani bunlar, tamam mı? Sen zaten bunun parasını vermişsin, almışsın, neyse bitmiş. Olay bitmiş. Satmıyormuş. Satma da şu anda Gazze'deki işte o bombalanan, buna maruz kalan hastanelerde neyse tedavi gören insanların ilaçları da dahil olmak üzere yeryüzündeki ilaçların <laughs> yani çok büyük bir oranda, çok büyük bir oranda %70'i, %80'i Almanya'dan, şuradan, buradan geliyor. Şimdi rahmetli valide ameliyat olduğunda biliyorum işte bir kalp kapakçığı mevzu. Kalp kapakçığı işte 3 gün bekliyorsun. İşte niye? Çünkü o Almanya'dan geliyor, gümrüğü var bilmem ne bilmem. Kalp kapakçığı lan. Ya senin gözünle belki görmekte zorlanabileceğin bir şey yani. Yani buna sen mahkumsun. Çünkü senin böyle bir bilişim teknolojin, bir argen, bir bilmem ne yok. İlaç üretemiyorsun. Bayern diyor ki sana şu tarif budur, al bunları ilacı üret diyor. Sen de zannediyorsun ki yani kendin ilaç üretiyorsun, sen de üretmiyorsun. Yani adamın lisansıyla adama ilaç üretiyorsun aslında.
Yani bütün dünyaya ilacı işte Bayern'dir, Pfizer'dır, bilmem ne bu adamlar veriyor yani. Sanki diğer o protestosunu etmediğin ürünler sanki farklı bir ürün mü yani? Hıyar ya. Evet, hıyar demişken <laughs> şu müptezel hoca var ya bir tane <laughs> İmam Halil Konakçı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Fransızlar varken Hatay'da ezan okunuyordu. Hatay Türkiye'ye katıldı. İlk iş ezan yasaklandı. Fransızın yapamadığı zulmü bu topraklarda yaptılar. Sen <laughs> Fransızların yaptığı zulmü arıyorsan bana da sorabilirsin yani. Onlar da aşağı değil. Ama senin gibi bir şerefsizin, senin gibi yalakası olduğu bir sistemin çoluk çocuğa, sakata yaşlıya kelepçe taktığı, masum insanlara kelepçe taktığı bir düzenin adamı olarak senin böyle çıkıp lan senin AKP döneminde Kur'an-ı Kerim suç aleti olarak görülüp biliyorsunuz eve gidip baskın düzenliyorlar ya bunlar. İşte elmalı tefsir var, adam oraya hani kokain yakalar onları sergiler ya, elmalı Kur'an tefsirini adam suç aleti olarak orada sergiliyor polis. Yani bu utanç size yeter, yetmesi lazım normal. Tüm sülalenize, silsilenize yeter bu. Ya sen böyle bir dönemin adamısın. Böyle bir sistemin adamısın ve yalakasısın. Ve sen utanmadan gidip eski defterleri karıştırıp Hatay'da böyle olmuş da Fransızlar şöyle olmuş da bilmem ne. Hıyar. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bunun bu söylediklerini şimdi hatırlar mısınız? 29 Ekim'de bir tane bir öğretmen mi ne konuşmuştu, gözaltına falan aldılar hemen. İşte demokrasiyle alakalı bir şeyler söylüyordu yani bir yerde, o törende yani 29 Ekim töreninde hatırlarsınız yani 3-5 günlük bir 10 günlük hadise. Kadını gözaltına almışlardı. Şimdi buna şikayette bulunmuşlar. Bu sözleri nedeniyle İmam Halil Konakçı için yapılan suç duyuruları hakkında soruşturma yapılmasına yer yok kararı verildi. Yer yok tabii canım. Soruşturma da yer olması o soruşturma yapılacak kişiye göre değişiyor. Halil Konakçı ise olmuyor bu. Tabii başka birisi Halil Konakçı'nın yerine başka birisi söylese bunu. Yemin ediyorum <laughs> adamın emdiği sütü burnundan getirirler. Moldova Cumhurbaşkanı Maya Sandu'nun köpeği Avusturya Cumhurbaşkanı Alexander Van der Bellen'in parmağını ısırdı. Maya Sandu daha sonra Van der Bellen'den özür diledi ve köpeğinin insanlardan korktuğunu söyledi. Van der Bellen Moldova Parlamento Başkanı ile yaptığı bir sonraki toplantıya eli bandajlı olarak katıldı. O anlar kameralara böyle yansıdı. Yani Moldova Cumhurbaşkanı Ya sen köpeğinle ne geziyorsun sağda solda? Ama yine bak bunu köpek ısırmış. Yine köpek ısırmış. Ümmetinin lideri Bahçeli ile geziyor biliyorsunuz. Yani o ve onun gibiler herkesi ısırıyor. Yani tüm toplumu ısırıyorlar. Tüm toplumu ısırıyorlar, ısırmaya da devam <laughs> ediyorlar. Yani bu yine köpeğiyle geziyormuş. Yani Bahçeli ile gezmekten daha iyi bir durum bu. Köpek yani korkmuştur yani. Bahçeli öyle değil ama. Tarım ve Orman Bakanı Yumaklı. Hey gideyim ne Tarım Orman Bakanları gördük değil mi? Odun Bakanı filan değil mi? Neler neler. Pakdemirlidir bilmem neler. Şimdi bilmiyoruz artık kim ne bakanıdır ne değildir. 6 yıl sonra nüfuzumuzun yarısının su yetersizliği tehlikesi var demiş. Ha, çok iyi dedin. 6 yıl sonra neymiş? Nüfuzumuzun su yetersizliği tehlikesi varmış. Bunu o saraydaki tanrına da söylesene. 3-5 gün önce diyordu nüfusumuz çok az. Bizim nüfusumuzun normalde her ailenin 5 çocuklu 135 milyon falan olmamız lazım diyordu. Bunu dedin mi Tayyip'e? Efendim ya biz <laughs> şunu böyle diyorsunuz da 6 yıl sonra şu nüfusla zaten su problemi yaşayacağız. Şimdi yani bokunu çıkarmayayım. Ne söylediğinizin farkında mısınız falan dedin mi? De. Hıyar. Sizce neden 8 yıldır yakalanmadı? Biliyorsunuz yeni İçişleri Bakanı her gün işte şu kadar adam yakaladık, şunları yaptık, işte bilmem kokain satıcıları, bilmem neler falan böyle her gün bir şeyler paylaşıyor. Geçtiğimiz günlerde yapılan operasyonla yakalanan ve tutuklanan uluslararası <laughs> Comanchero çetesinin lideri Reis Kod adlı olan bütün, bütün çete liderlerinin bir Reis Kod adı var değil mi? Yani. Kod adlı Hakan Ayık, İstanbul'un göbeğinde kendine nasıl uyuşturucu üssü kurduğu ve 1.2 milyar dolarlık bir servete sahip olduğu öğrenildi. Ayık'ın 8 yıldır, yani işte 8 yılda neye tekabül ediyor biliyorsunuz, 8 yıl boyunca kim vardı? Gestapo şefi vardı. Türkiye'de yaşamasına rağmen yakalanmaması ise ayrı bir gündem olarak öne çıkarken bizim için ayrı bir gündem olarak öne çıkıyor. Onlar için öyle bir gündem yok. Yok. Öyle bir şey yok onlarda. Ayık dahil 37 kişinin yakalanma görüntülerini İçişleri Bakanı Yerlikaya geçtiğimiz günlerde yayınlamıştı. Ulan bu zaten yapacağınız iş. Şimdi muhalefet de bunu görüyor. Ne kadar güzel iş yapıyor. Bizim desteğimiz, tam destek veriyoruz. Ulan zaten işini yapıyor. Yapmak zorunda. Biz bir de onu biliyoruz yani. Yani öyle gösterdiği şekliyle biliyoruz. Hayır, zaten suçluyu yakalamak zorunda. Ha, bir suçsuzları da yakalıyor. Şimdi bu suçluları yakaladıktan sonra ne oluyor? Bu malları, paraları bilmem ne ne oluyor? O da bir soru tabii ki. Biz sadece görüyor muyuz yani arka kapıdan salıyorlar mı, salacaklar mı? Türkiye'de hep olduğu gibi. Yani neyse 8 yıldır bu adama kimse dokunmamış. İyi korumuş şey. Neydi o namussuzun adı? Kel.
Süleyman Soylu, Gestapo şefi. <laughs> Kimseye dokunmadı ki adam ya. Bir baksınlar buna da bir fotoğrafı var mı? Bir selfie melfi çektirmiştir yani. Türk Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu. Ben niye okuyamıyorum lan bunları? Türk Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu. Adam hala muvazzaf. Hala görevde. Ben de dedim acaba emekli olmuş. İki kere okudum. Emekli olmuş da bir televizyon kanalında öyle işte kendince bir tane var ya bir manyak. Fetometreyi icat eden neydi o gerizekalının adı? Onun gibi bir şey. Hani o olsa tamam diyeceğim. Adam hala muvazzaf yani bak hala oramiral. NATO'yu ve Amerika'yı Karadeniz'de istemediğimizi ilan ediyoruz. Bir sana mı kaldı? Hadi tamam. Sen NATO üyesi bir ülkenin oramirali olarak sana mı kaldı diyelim. Sen NATO üyesi bir ülkesin. O zaman deyin ki biz NATO'dan çıkıyoruz kardeşim. Tamam bitti gitti. Çıkın NATO'dan. Çok istekliyseniz, hevesliyseniz çıkın NATO'dan yani. Yarın Rusya sana bir höt dese aman NATO canım NATO demeye başlarsın. Öyle olmadı mı yani? Tayyip öyle demedi mi bundan bir süre önce? İşte biz de işte kendimizi yalnız hissetmememiz lazım. İşte NATO'nun görevleri varsa bizim de onlara karşı görevimiz varsa NATO'nun da bize karşı görevi var falan gibi böyle şeyler söyledi yani. Amacımız Montreux'e saygı gösterilmesi gerektiğidir. Tabii yani işte Türkiye'de şu anda durum, Türkiye'deki siyasiler de dahil olmak üzere şu anki sistem istiyorlar ki tüm dünya onlara saygı göstersin. Güzel, çok güzel bir şey. Tabii ki tüm dünya size saygı göstersin, bize saygı göstersin. Problem yok yani de. Ama siz o dünyaya hiç saygı göstermeyin. AİM kararlarının AİM'in bir parçası olup AİM kararlarını hiç dinlemeyin, hiç takmayın mesela. Hiç. Diyor ya işte <laughs> Emine teyze dün haberde yaptık ya. İsrail'i mahkum edecekmiş de işte onun için işte İsrail'i mahkum etmek için işte bilmem ne hazırlanacakmış filan. Ulan senin kocan AİM kararlarını takmıyor. AİM kararlarını takmayan bir kocan varken sen bir mahkeme kurdurup dünyanın onu takmasını istiyorsun yani. Neyse bunun da amacı Montreux'e saygı gösterilmesi gerektiğiymiş. Karadeniz'i Orta Doğu'ya çevirmemelilerdir. Ya Karadeniz Orta Doğu olmuyor değil mi? O yukarıda kalıyor ya biraz olmuyor yani. NATO'nun üssü var işte İncirlik'te <laughs> ama orası Orta Doğu. He, tamam anladım. Karadeniz olmaz. Oraları da satacağız. Katarlara falan satacağız. Para gelecek oradan. Hiçbir ülkenin ya da NATO'nun Karadeniz'e girmesini istemiyoruz da. Hiçbir ülkenin. Hadi bakalım. Bu arada Montreux Boğazlar Sözleşmesi falan tüm gemiler oradan geçiyor yani. Türkiye'nin aslında çok da bir söz hakkı yok yani. Yani isterse kapatabiliyor orayı bazı durumlarda, şartlarda falan da. Normalde orası uluslararası bir su yolu. Yani Türkiye'ye %100 aitliği gibi bir durum yok.
Evet, kimmiş bu? Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Uçum'dan BM'ye alternatif <laughs> öneri. Manyağa bak. Bak bak. Bak diyor ki Adalet Teşkilatı kurulsun. He, lideri de Erdoğan olsun demiş. He, balkonu da salona katalım mı istiyor musun? Manyağa bak, Adalet Teşkilatı'yla Erdoğan ne alakası var? Şimdi Adalet Teşkilatı, Uluslararası Adalet Teşkilatı galiba öyle bir şey. <laughs> Öyle bir şeymiş. Oğlum burası Türkiye mi? Sen dünyadan bahsediyorsun. Ha, Türkiye'de kuracaksan zaten ona gerek yok. Yani ümmetinin lideri zaten her boka karışıyor yani. Ya öyle bir kurum olsa da olmasa da zaten onun dediğinin dışında bir kurum işlemiyor Türkiye'de. Ha, bu istiyor ki Adalet Teşkilatı dünyada kurulsun yani. Adalet Teşkilatı, bir de ümmetinin lideri bunun başına geçsin lan. Senin ümmetinin liderini kim ipler lan? Senin ümmetinin lideri kim yani? Erdoğan kim? O geçsin diyor başa. He. Ya nasıl bir dünyada yaşıyorlar anlayamıyorum ben. Yani böyle sanki tüm dünyanın bunlara böyle şeyle bakıyor. Ne denir ona? Böyle ya nasıl bir liderleri var? Nasıl bir ama bunu nasıl görüyorlar işte? O da psikik bir durum, ruhsal bir durum yani. Lan hiç mi bir kafanı kaldır değil mi? Bir bak yani dünyaya. Nasıl rezil bir pozisyondasın. İnsanlar senden nasıl tiksiniyor, nasıl nefret ediyor filan. Hiç görmüyorlar bunları. Çünkü bir fanusta yaşıyorlar. Özgür Özel, Tanju Özcan'ın CHP'ye geri dönmesi hakkında Özcan başvurusunu yapsın. Başvurusunu yapsın. Ben yine de Sayın Genel Başkanımı bir telefonla arayıp sorarım. Sayın Genel Başkanı'nı arayıp derken yani <laughs> kimsenin Sayın Genel Başkanı. Sen normalde Genel Başkan oldun şu anda. Yani başka bir Sayın Genel Başkan daha mı var bilmediğimiz? Yani biz sen kazandın artık o partinin genel başkanısın sanıyoruz. Yanlış mı biliyoruz? Bizi bilgilendirirsen seviniriz yani. Ağzından mı kaçtı? Veya unutmuş olabilir misin? Hani bir hafta oldu daha tam alışamadım ya. Ben genel başkan mıyım şimdi ya falan gibi bir şey de olabilir. Ha, onu da mazur görürüz. Onda bir problem yok. Bitti. 25 dakika olmuş ya ama. Ben gideyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.